Çek sağa la, sağa çek la.
Dur bro, dur bro, lütfen dur bro.
Çek la sağa çek, sağa sağa.
Dur bro, öyle şeyler yapma. Oh.
Ama seni. Irz düşmanı.
Motherfucker.
Amına soktu.
Uh, you got me. Okay, okay. You guys got me.
Kaldır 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 kaldır.
Okay, guys.
Diğer ikisi de kaldır.
Uh,
Bir kişi daha var şefim.
Kaldır.
okay, guys. Uh,
Silahını indir.
Diğeri
bro, chill, bro. Relax,
Bro, I'm not pulling up. I'm not pulling. I'm not pulling.
O silahı beline koy.
I'm trying. I'm trying.
bro.
My bad. My bad. I'm trying.
Uh, relax.
Hiçbir oynamayacak. İyi.